Ne haber millet? Bu podcast'te Cuesta neden tutmadı? Bu konu hakkındaki düşüncelerimi dile getirmek istiyorum. Galatasaray'ın yaptığı en büyük hayal kırıklığı transferlerinden biri belki de olabilir Cuesta. Hatırlıyorum, transfer haberini duyduğumuzda aslında heyecanlanmıştık. Sonuçta yeni bir Kolombiyalı geliyor. Yeni bir Kolombiyalı ne demek? Yani Davinson Sanchez gibi. Belki o da çok iyi bir olacak ama gençti sonuçta. Yani Davinson tabii ki tecrübeliydi. Sosyal medyada pek çok kişi konuşuyordu aslında. Herkesin ortak fikri şuydu: Bu çocuk burada iş yapar. Tıpkı Davinson Sanchez gibi. Ama gelin görün ki sahaya çıktığı zaman bırakın iş yapmayı, yani Galatasaray'da ilk 11'de veya sonradan girdiği maçlarda ayakta bile durmakta bile zorlandığını gördük. Açıkçası ilk maçında arkadaşlar bu çocukta ben bir tuhaflık var demiştim kendi kendime. Hani bazen oyuncunun bedeni sahadadır, ruhu başka yerdedir yani. Cuesta'da tam da öyleydi. Belki Galatasaray'da sinonim olmadı, yani tutmadı belki de ruhu. Pas hataları yaptı arkadaşlar. Yersiz hamleler yaptı, pozisyon kayıpları yaptı. Belki de kendine olan inancı zayıftı. İnancını kaybetmiş bir görüntüsü vardı. Açıkçası Galatasaray'da stoper olarak oynuyorsan tabii ki her şeyden önce özgüvenin çok yüksek olacak. Çünkü burada bir hatanın bedeli sadece gol değil, belki de şampiyonluk arkadaşlar. O yüzden Cuesta açıkçası belki de bu inancını kaybettiği için yüksek performans gösteremedi. Belki de baskıyı kaldıramadı. Tabii ki bazı şeyler performansla sadece açıklanamıyor arkadaşlar. Cuesta'nın saha dışı durumlarını da gözlemledim ben. Takıma bir türlü entegre olamadı. Halbuki Sanchez de var takımda ama takım arkadaşlarıyla öyle çok güçlü bir sıcak bağ da kurduğunu görmedim. Sanki soyunma odasında da bir yabancı gibi duruyordu. Dil sorunu, karakter farkı, belki de kültürel uyumsuzluk derken bu adamın aslında yalnızlaştığını düşündüm ben. Futbol sahada oynanır ama birliktelik soyunma odasında başlar. Belki de o birliktelik Cuesta'da yoktu arkadaşlar. Hani bir de sistem meselesi var değerli kardeşim. Hani Okan Buruk takımı önde basan, hızlı çıkan, defans hattını ona göre ayarlayan bir sistemle oynuyor. Bu düzende hızlı oynayacak stoperin hem hızlı hem de birebir de çok sağlam olması lazım. Cuesta ise bence, bak bana kalırsa daha çok derinde bekleyen bir savunma oyuncusu. Hani belki üçlü için de alındı ama belki o da tutmadı. Bu sistem bence onu hep açıkta bıraktı. Rakip hücumculara karşı birebir de çok zorlandı. Arkasına kaçırdı futbolcuları. Bu da demek ki yani kısacası Okan Buruk'un sistemi bu adam da iyi şekilde tutmadı. Belki de bu adamın açıklarını büyüttü. Saha içindeki arkadaşlar bu zorluklar onun bence mental durumunu da etkiledi. Her maç biraz daha içine kapandı. Taraftarın tepkisi de arttıkça daha da sessizleşti ve daha da içine kapandı. Oyuncular bazen böyle tribünlerden gelen baskıyla büyür ama Cuesta da açıkçası Galatasaray taraftarının veya Galatasaray camiasının o baskısı altında ezildi diye düşünüyorum ben.
Açık konuşmak gerekirse Galatasaray gibi bir kulüpte oynamakta tabii yürek ister, omuzlarda yük taşımak ister. Cuesta da o yükü kaldıramadı. Bazı maçlarda toparlanır gibi oldu ama hani bunlar genelde düşük tempolu maçlardı. Öne çıkan maçlarda, hele ki büyük maçlarda çok fazla hata yaptı. Ne kadar oynadı tam emin değilim ama açıkçası hatalarını hatırlıyorum. Ve bu hatalar açıkçası onun kariyerini değil, takımın gidişatını da etkiledi. Yani mesele sadece oyuncu kötülüğü demek değil, bu hatalar belki de zincirleme etkiler de yaratabiliyor. O yüzden taraftarın da ona bu kadar kısa süre içerisinde tahammülü kalmadı diye düşünüyorum. İletişim eksikliği de çok önemli arkadaşlar. Cuesta'nın iletişim eksikliği sorunu da bence maç sırasında devreye girdi. Bir stoper sadece müdahale etmez, takımı yönlendirir, konuşur, bağırır çağırır, liderlik eder arkadaşlar. Ama Cuesta savunmada oynarken bence suskun bir hali vardı. Sanki kendi içine kapanmış gibiydi arkadaşlar. Oysa Galatasaray'ın stoperi olacaksan sesin belki de tribünden duyulmalı. Gerekirse kaptan gibi davranmalısın ama onun bu liderliği hiç göstermediğini gördüm. Hani Davinson böyle yapıyor ama Davinson Sanchez böyle yapıyor ama Cuesta'da açıkçası bu yoktu. Belki de gençliğinden dolayıdır. Ben bu transferin en baştan aslında yanlış planlandığını düşünüyorum ama bu benim kendi görüşüm. Belki yönetim alternatifler arasında en ulaşılabilir olanı seçti ama buradaki mesele sadece ulaşılabilirlik değil. Oyuncunun karakteri, sistem uyumu, baskı altında performans gösterme kabiliyeti gibi birçok faktör aslında göz ardı edildi. Çok ciddi de bir bonservis bedeli ödendi arkadaşlar. Transfer yaparken sadece potansiyeli değil, bence ortama olan uyumuna da bakmak lazım. Bazı oyuncular bazı takımlarda tutmuyor. Cuesta da aslında bunlardan biri. Yani bu olan bir şey, yani çok da acayip bir şey değil aslında. Belki de farklı bir ligde çok daha iyi performans gösterecek ama Türkiye gibi baskının, heyecanın ve kaosun eksik olmadığı bir futbol ikliminde işler çok zordur arkadaşlar. Burada oynamak değil, ayakta kalmak, karakter koymak çok önemli. Yani sonuç olarak bence Cuesta'nın Galatasaray macerasını bir başarısızlık olarak görüyorum. Ama kendisi için de kulüp için de bir başarısızlık bu. Belki de herkesin bu hikayeden bir ders çıkarması gerekiyor. Belki Cuesta farklı bir kulübe gittiği zaman gerçekten iyi oynayacak. Ama Galatasaray'da tutmadı. Kulüp içinse arkadaşlar Cuesta'nın bu alınmış olduğu bonservis bedelinden çok az zarar edilerek Cuesta'dan çıkılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Galatasaray formasını giymek bence o kadar herkesin harcı değil. Bu formayı taşımak başka bir seviye istiyor. Cuesta bence o seviyeye hiç çıkamadı. Anlatmak istediğim bunlar. Sonuna kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.